Merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün babaanneme çok güzel bir şaka yapmayı planlıyorum. Aslında aynı şakayı anneme yapmıştım fakat bazı yaptığım hatalardan dolayı arkadaşlar videoyu kaldırmak zorunda kaldım. Bu yüzden kusura bakmayın. Fakat şimdi aynı şakayı babaanneme yapıyorum. Ve babaanneme diyeceğim ki, babaanneciğim, kız arkadaşım hamile kalmış, ne yapmam lazım? Bana fikir verebilir misin? Hadi bakalım hep beraber görelim.
Ne diyeceğim?
Annemlere söylemeyeceğim ama.
Yok.
Annemlere söyleyemiyorum. Babaanne ben bir halt ettim.
Ne ettin?
Ya babaanne.
Beni kandırıyor.
Ben kandırmıyorum, gerçekten söylüyorum. Şey, bugün benim bir arkadaşım bana mesaj attı.
Hı.
Dedi ki işte biz bir şeyler yaptık, bir şeyler ettik işte.
Hı.
Şu an işte ben hamileyim dedi.
Biraz beni kandırma.
Ciddi söylüyorum. Ciddi söylüyorum.
Ben inanmıyorum.
İngilizce bilseydim gösterirdim, ciddi söylüyorum. Annemlere söyleyemiyorum şey işte.
Burada mı orada mı?
Orada kız, kız diyor ki geleceğim Türkiye'ye diyor fakat kalacak yer yok diyor. Yani annemlere şu an söyleyemem.
Ulan beni kandırma ne abi.
Yok cidden kapatalım onu istiyorsan. Cidden yok orada bir şey.
Esasda mı diyor?
Aha bak. Orada.
Esasda mı diyor beni kandırıyor?
Ciddi söylüyorum. Ciddi söylüyorum babaanne.
E ne olacak?
Bilmiyorum. Bana akıl vermen lazım.
<laughs> Lazım. Ben nasıl bir akıllı?
Bilmiyorum babaanne, gerçekten yardıma ihtiyacım var. Babamlara söylüyorum, babam beni keser yani.
Bize getir orada. E neyle halt ettin ulan öyle sen?
Babaanne hatırlamıyorum ki sarhoştum.
Abo. Değil mi? Nerede?
Nasıl yapacağız babaanne?
Yok gelmesin o kız ya buraya.
Dedi uçak biletlerimi aldım dedi. Türkiye'ye geleceğim dedi. Babası sensin bana dedi.
Tamam baba sen de orada durursun, orada büyürsün. Zamanla sen de geri gidersin oraya.
Ben dedim aldıralım dedim ama <clears throat> sekiz aylık bir şey. Bayağı olmuş yani. Bir ay sonra da diyor Türkiye'de doğuracağım çocuğu diyor.
Abo tabii eğer bu ciddiyse çok kötü bir şey.
Babaanne hayatım kaydı. Babam babam beni keser baba.
Ve görev tamamlandı.
Sen babayla canına sıçtın sen. Eşek ol eşek seni. Sonradan bunu, ilkin bunu fark ettim dedi. <laughs> Abo, ula ter boşandı. Kriz geçirecektim az kaldım ki. Vallahi bak yani inan ki.
Babaannem.
Aman dedim ki akıllı benim Atoş'um gitti bu poku yedi geldi. Abo vallahi vallahi bak. Tere bak ki indi aşağı. Hiç böyle <laughs> başımızı niye beni kandırıyor sıpa seni?
Ay babaannem.
Yanam boğazımda da kaldı. Su kaldı. <laughs> Aman Allah korusun, Allah'ım sen gösterme.
Babaannem.
<laughs> İlla geleceğim, çocuk sekiz aylığıymış diyor lan, ben neydim ben? Babam derse beni keser diyor. Ama tere bak hele, çimdim çıktım. Ama
<laughs> Diyor Atay.
Getir bakayım dedi değil mi? Ay, tahmin ettiklerimizi söyledi.
dedim ki
İlk önce inanmadı, sen beni kandırıyorsun dedi ama ben ciddiye bağlayınca diyor Atay bu gerçekse çok kötü bir şeydi. <laughs>
e, ciddi kötü, esasen kötü bir şey. Sana akıllı yolladık ama Türk içki içtim bir içkinden bilemedim ben. O da sekiz aylık bir sıfır seni. Ben nasıl korkuttum?
Seviyorum babaannem seni.
<laughs> Seviyorum ben. Ben de diyorum ne oldu ya Rabbi sen bilirsin.
Videomu izlediğiniz için size çok teşekkür ederim arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz likelamayı unutmayın. Yorumlarınızı okuyorum. Yorumlarınızı atabilirsiniz arkadaşlar. Ve paylaşmayı da unutmayın. Ne kadar çok paylaşırsanız o kadar kişi izleyebilir. Ee, kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Ben çekerken çok eğlendim. Babaannemin tepkileri acayip hoşuma gitti nedense yani. Beklediğim tepkilerdi aslında ama ee, gerçekten güzeldi. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bye bye.